Merhaba arkadaşlar, yeni bir silme işlemi. Böyle bir dövmemiz var burada. Altta başka bir dövmemiz daha var. Yani biraz dövme silindikten sonra altından iğne izleri çıkacak. Altta dövme olduğu için boya daha derinde oluyor. Haliyle acı da biraz daha fazla oluyor. Şu kısımlar yumuşak doku, daha çok acısı oluyor. Sildirmek istediğiniz dövmenin resmini bana WhatsApp'tan atarsanız oradan bakıp kaba taslak bilgi verebilirim. Ama bazıları 10-15 tane dövme resmi atıyor, kol kaplama falan. Onlara fiyat veremem çünkü yakından görmem gerekiyor. Verdiğim fiyatta dövme daha büyüktür, yanılırım. Bu sefer bana zarar oluyor. O yüzden sağlıklı olamıyor. Ama bir iki dövmeye fiyat verebilirim. Kaba taslak bilgi verebiliyorum. Şu an beyazlık açılacak. Makinenin şöyle boş tende hiçbir etkisi yok. Şu an acıyor mu burada mesela?
Yok, hiçbir şey yok.
Sadece boyaya duyarlı. O yüzden yakma olayı da yok. Ama erken seanslar atılırsa her yerde her makine yakabilir. Düzgün işlem olmayabilir o zaman. Mesela burada kırmızı varmış. Üstteki silindi hemen, alttaki kırmızı meydana çıktı. Gidecek olduğunuz yerdeki cihazı iyi araştırın. Kimisi sürekli bana şeyi soruyor. PicoSure cihazı soruyor. Şöyle düşünün. Yeni tip makine ile eski tip makine vardır. Yeni tip bir makine Q-Switch'te olsa aynı etkiyi yapacak. PicoSure'de olsa aynı etkiyi yapacak. Ama dövme silen insan elindeki makinenin sunumunu yapıyor. Siz de ona aldanmayın. Eski tip makinalarda ampulü bitiyor. Etki olmuyor. Ama yeni tip makinalarda öyle bir şey yok. Tamam.